Akış hızı sabit özdeş K L muslukları aynı anda açılarak dolduruluyor. Bir musluk bir bölmeyi T sürede doldurduğuna göre basıncın zamanla değişim grafiği istenmektedir. Zamanla hangi bölümlerde oluyor? Ee, aşama aşama gidelim. İlk T sürede her iki musluk açıldığı zaman K musluğu soldaki bir bölmeyi doldururken L musluğu sağdaki bir bölmeyi dolduracaktır. Yani ilk T sürede basınç hala sıfırdır. İkinci T sürede K musluğu yine üzerindeki bir bölmeyi doldururken L musluğundan akan sıvı sağdaki bölme dolu olduğu için soldaki X'in olduğu bölümü dolduracaktır. Bir T daha geçtiği zaman X'in üzerinde H yüksekliğinde sıvı olacak. Bu sıvının basıncına da P demiş olalım. Demek ki bir T geçince basınç P'ye ulaşacaktır. Daha sonrasında K L beraber aktığı zaman şuradaki iki bölme L'den gelen ve K'den akıp yan tarafa akan sıvı ile dolacaktır. Bir musluk bir T'de doldurduğuna göre iki hacmi birden iki musluk yine bir T'de dolduracak. Yani bir T geçince yüksekliğim iki H olacaktır. Basınç da iki P olacaktır. Ve son bölümde üç hacmi iki musluk birlikten bir buçuk T sürede dolduracaktır. En son üç T'deyken bir buçuk daha dört buçuk T süre geçecek ve toplam yükseklik, X'in üzerindeki toplam derinlik üç H olacaktır. Yani basıncım üç P'ye gidecektir. Bu kısımda da basıncı üç P'ye götürdük. Şeklinde bir grafik olacaktır. Şıklarımıza baktığımızda bunu veren A seçeneği olduğunu görüyoruz. A şıkkında çizdiğimiz bu grafiğin aynısı var.